Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de tartolet yapacağız. Tartoletimizi de yine ocakta yapacağız. Böyle güzel bir kalıbım var. Bu, bu şekilde yapacağız. Ee, ceviz kurabiyelerimizi de böyle bir kalıpta yapmıştık. Çok güzel oluyorlar. Bunun için de hemen hamurunu yoğurmaya gelelim. Hamuru için öncelikle bir yumurtamız var. Yarım su bardağı da toz şekerimiz var. Ceviz kurabiyesinin hamuruyla aynı. Karıştıralım bunları. yüz yirmi beş gram erittiğimiz tereyağımız var. Onu ekliyoruz. Tere-, tereyağı yerine, e, katı yağ da kullanabilirsiniz. E, şunu karıştıralım. Üzerine, e, bir çay kaşığı karbonatımız var. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi kullandım ben. Siz elma da kullanabilirsiniz. O an elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Bunları karıştıralım güzel bir şekilde. Ve üzerine unumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı unum var. Şimdi ekliyorum. Klasik su bardağı kullanıyorum. Ee, ortalama iki buçuk su bardağı, e, un kullanacağız hamurumuza. Evet, unumuzu ekledim. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu dolaba bırakıp şöyle yarım saat kırk beş dakika dinlendireceğiz, kıvamını güzel alsın diye. Ondan sonra yapımına geçeceğiz. Yalnız hamurumuz dinlenirken biz tartoletlerimizin pastacı kremasını hazırlayalım. Şimdi de tartoletimizin pastacı kremasını hazırlayalım. iki yemek kaşığı nişastamız var. iki yemek kaşığı unumuz var. bir çay bardağı toz şekerimiz var. Şunları bir karıştıralım. iki su bardağı da sütümüz var. iki adet de yumurtanın sarısı. Bunları güzel bir şekilde karıştırıp ocakta pişiriyoruz. Kremamız pişti. Şimdi kremamızı robotumuza alalım. Güzel bir kıvam alması için robottan geçireceğim.
Şu şekilde. İçerisine bir paket krem şanti toz olarak, bir paket de vanilya ekliyorum. Bunu robotumuzda güzel bir şekilde çırpacağım. Evet, kremamız hazır. Gördüğünüz gibi pürüzsüz harika bir pastacı kremamız oldu. Şimdi tartuletlerimizi de pişirelim ve kremasıyla da birleştirelim. Tartolet hamurumuz hazır. Bunları cevizden biraz küçük yuvarladım hepsini. Sonra şu kalıbımızı hafif her tarafını yağlıyoruz. Ve her birinden birer tane şu kalıbımızın içine yerleştiriyoruz. Şimdi kapatıp ocakta pişireceğiz. Ortalama üç dakika içinde pişiyor. Ocağın üzerinde şu an pişiyor. Şöyle bir sağ bir öne bir arkaya çevirerek şöyle gördüğünüz gibi pişiriyoruz. Biraz daha kızarması için çevirelim. Evet. Tartuletlerimiz pişti. Şu şekilde. Sıcak da ama şöyle gördüğünüz gibi bütün hamurlarımızı bu şekilde yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tartuletlerimiz hazır. Şimdi kremasını sıkalım. Sıkma torbasına aldım ben kremasını. Şöyle güzel bir şekilde kremasını dolduralım tartuletlerimize. Kıyır kıyır harika tartuletlerimiz oldu. Çok güzel. Bütün tartuletlerin kremasını bu şekilde dolduralım. Evet, tartuletlerimiz hazır. Şimdi tartuletlerimizin üzerine dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben de dondurucuda vişne vardı. Vişne kullandım. Yarısını vişneli, yarısını da damla çikolatalı yapacağım. Çocuklar damla çikolatalı istedi. Siz e, muz kullanabilirsiniz, çilek kullanabilirsiniz. Farklı istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Şu şekilde yapacağım ben. Sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şöyle harika oldular. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Görüşmek üzere.